E, hakemleri tartışmak da futbolun bir parçası. Ben öyle görüyorum. Tabii ki hakemleri tartışacağız. Onların verdiği kararları eleştireceğiz. Kimseye hakaret etmediğimiz sürece de e, bu bizim en doğal hakkımız. Nasıl bizlere eleştiri oluyorsa oyuncularımıza, kulübümüze, biz de aynı e, objektifle onlara bu eleştirilerimizi muhakkak ki sunacağız. E, ama şunu söyleyeyim, hakemler e, futbol oyununun başrol oyuncuları değil. Bu önemli bir vurgu. Onu çok üzerine basarak e, söylemek istiyorum. E, sahada koşacaklar. Sahada tabii ki topa dokunma hakları yok genel hatlarıyla bakıldığı zaman. Onlar sadece maçın oynanmasına eşlik edecekler ve kuralları uygulamasını sağlayacaklar saha içerisinde. Ama bakıyoruz özellikle son süreçte hakemler hep başrolde oyuncular. Ve başrolde olmayı da seviyorlar açıkçası, çok net söyleyeyim. Çünkü e, verdikleri kararlarla maçın önüne çıkan çok hakemimiz var son süreçte. Şu anda konuşulan en çok hakemlerin saha içi performansları, en çok konuşulan e, birim olarak görünüyorlar. E, üstüne basa basa söylüyorum, hatırlatmakta da fayda var. Hakemlerin oyunun başrol oyuncusu olmadığını, baş kahramanları olmadığını bir daha üzerine basarak söyleyeyim. Şunu düşünmeliler, televizyonun başında seyreden insanlar, te- statlara gelip maçları seyreden insanlar, maç bittiğinde eğer hakemin ismini hatırlamıyorlarsa bence hakem çok başarılı bir maç yönetmiştir. Ama bakıldığı zaman da e, hakemler en az yıldız oyuncular kadar tanınan, bilinen e, kişilikler. E, hakemlerden ricam şu: futbol oynanıyor ve bunu, bu futbolu seyretmek isteyen binlerce insan var. Lütfen gölge etmesinler, işlerini doğru yapsınlar. Özellikle ligin sonuna doğru. Bu üst taraf için de geçerli, alt taraf için de geçerli. Çünkü verdikleri kararlar hep futbolun önüne geçiyor. Bu futbol adına çok tehlikeli bir süreç. Dolayısıyla bu haftadan sonra tüm müsabakalar çok daha önem idrak ediyor. Çok önemli müsabakalar olacak. Ki başlangıcı bu hafta Konyaspor maçı. Bu sadece Gençler Birliği'ni değil, Ankara'yı seven herkesin pazar günü bir buçukta statta olması bizim için çok önemli. O stadı doldurması çok önemli. Ee, bunu bir kere daha sizin vasıtanızla Ankara'ya iletmek istiyorum. Onun haricinde ufak tefek sıkıntılarımız var. Problemli olan oyuncularımız var. Ama maça da daha üç gün var. üç gün içerisinde muhakkak ki e, biraz daha toparlayacak oyuncularımız olacaktır. Ama bakıldığı zaman Doğan'ın cezalı olması, Oktay'ın sakat olması, Serkan'ın aynı şekilde sakat olması. Dolayısıyla e, bunlar kadromuzda olmayacak oyunculardır. Ama bugün itibariyle hemen hemen tam takım gibi çalışacağız bu oyuncular haricinde. Çünkü iki üç gündür çıkmayan oyuncularımız vardı. Onlar bugün antrenmana çıkacaklar.